Herkese merhabalar arkadaşlar. 5 saniye challenge yapıyorum. Ve bu 5 saniyede makyaj yapacağım. Dudağımı da silip geliyorum. Ay. Şimdi ışık o kadar kötü ki ve telefonu koyabileceğim sadece şu iki yer var. Galiba burada duracak. Ve çok garip bir şekilde hıçkırık tuttu. Tamam, sakinim. Hemen 5 saniye challenge'ı concealer ile başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olmuştur. Hemen dağıtalım. 1, 2, 3, 4. Gözaltımı hiç yapamadım. Gözaltımı da kapatayım ya. Neyse. Tüm yüzüme sürdüğüm için bence bir 5 saniye daha olabilir. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tamam. Ay, dokunmuyorum. Tamam. Şimdi pudrayı kazıp <laughs> çünkü yanımda fırçam yok. Kazıp, ay, çok kötü oldu. Sileyim. Süngerle uygulayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir daha yapıyorum. Dediğim gibi tüm yüzüme yaptığım için böyle yapıyorum. Yani 10 saniye challenge gibi oldu. Neyse, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tamam. Kirpiklerimi kıvıralım da kıvırtıcım nerede benim? Daha yeni buradaydı. Buldum. En tehlikesi bu. Onun için 5-5 yapacağım yine. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Oldu. Ay, dokunmuyorum. Düzeltmeye alışmışım. Şimdi maskaraya geçiyoruz. Aa, süre bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neredeyse hiç sürmemiş gibi oldu ya. Çok kötü oldu ya. Neyse. Bu arada 10 saniye challenge oldu da. Neyse, boş verin. Gloss sürüyorum. 1, 2, 3, 4. Tam 4 saniye olsun bu da. Son olarak highlighter sürüp makyajı bitiriyorum. Sonrası zaten galiba kapanacak. Onun için ki şimdiden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aa, saymayı <laughs> unuttum. Neyse. Sonuncusunu saymayı unuttum. Böyle oldum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.